Kelebeğin büyük sınavı. Geçecek mi, geçemeyecek mi?
Ya neden tarp yapıyoruz buna?
Son yükümüz.
Hayırlı uğurlu olsun. Vay be! Attın.
Düşmeyesin kelebek.
Kelebekler düşmez, uçar. Benim bu hayatta artık hiçbir şeyden korkum kalmadı be Can.
Sınav yapacağız. Rekor denemesi de yapabilirsin. Çok yağmur yağıyor, inanılmaz derecede yıldırımlar düşüyor. Zaten bunu bilmen lazım. Bizim işimiz, yolumuz inişli çıkışlı. Çok konuşma sınav esnasında. Hayatta bazen ikinci şanslar olmuyor arkadaşlar. Seni kelebek diye çağırmamın bir nedeni var. Kelebek etkisi nedir bilir misin? Ne oldu lan? Gidiyor muyuz kelebek?
Az kaldı hocam.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize son videodan selamlar. Ben böyle uyurken tatlı tatlı kelebek yolda gidiyor. on dakikalık bir yolumuz kaldı. Bundan sonra da kelebeğin büyük sınavı. Geçecek mi, geçemeyecek mi? Eğitime Nihat abiyle mi devam edecek? Küçükken derler ya, geçemezsen sınavı sana acı biber yediririm der gibi örneklerde bulundum. Küstürdük kelebeği ya son dakika.
Ben artık hocamla konuşmuyorum.
Hocaya küsülür mü hiç? Hocaya küsülmez. Şimdi mekana geldik. Buradan gireceğiz, binayı tavaf edeceğiz. Arkasına geleceğiz. Şimdi aşağı ineceğiz. Sen diyeceksin bana hocam bu yükte şuna dikkat edeceğiz. İşte böyle olması lazım. Şununla bağlarız. Tarpı şöyle atarız. Sen söyleyeceksin, ben yapacağım. Bunu bir tane kadın verdi. Kadınla aşk yaşadık resmen içeride. Ben kesin var ya Latinle evleneceğim. Hoş geldin babe der. Yük vardı dün gelemedim falan. No problem der. It happens der. Thanks for coming falan der. Çok hoş bir hatundu gerçekten. Bunu as dedi oraya. Şimdi buradan yükleyecekler. Bence tarp stationları var. Tarpı ayrı bir yerde yapacağız. Çünkü buna çıkamaz kimse. Merdivenle çıkıyor dayı zaten. Baksana yüke. Yük hakkında görüşlerin neler?
Ya neden tarp yapıyoruz buna? Strap atalım sadece.
Şimdi başka?
Bu kadar.
Üstüne de cheesecake getirsinler mi?
Evet lütfen.
Ama çok zor olmayacak. Tahmin ettiğinden daha kolay olabilir. Önemli olan çıkmak tepesine.
Tarp tahmin ettiğimden daha kolay olamaz.
Yüklüyorlar. Son parça bu. Normalde trailer full dolar diye düşünüyordum ama dolmayacak. Daha iyi. Daha az tarp kullanacağız. üç tarp açmayacağız. iki tarpla bu işi bitireceğiz.
Son yükümüz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun ha. Kurtuluyorum hocadan diyorsun.
Hayır, çok seviyorum hocamı.
Aa, öyle direkt strap atma yok. Bir anlat bakalım yükü, ne anladın?
Yük çok güzel bir yük.
Yük çok güzel ha.
Dümdüz bir yük. Buradan sallayacağız ama nasıl karşı tarafa atacağım strap'i?
Buradan mı sallayacağız?
Hayır, diğer taraftan buraya sallayacağız.
Nasıl sallayacağız?
İşte onu bilmiyorum.
Çok sevdiğin canın hocan olmasa ne yapacaktın? Nasıl sallayacaktın?
Üste sallayacaktım. Sonra çıkacaktım üste, üstten de aşağı atacaktım.
Güzel planlı yapmışsın. Düşünmüşsün bir şeyler. Şimdi bana söyle bakalım kaçar tane atacağız? Ağırlığını ben sana söyleyeyim. Toplam yük on yedi bin pound.
Her birine ikişer tane atarım. Yani toplamda altı strap atacağım.
Bizim işimiz kolay ya desene. Dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ben bu yüzden iki bin beş yüz dolar param gitti. Bir şey kullanmamız lazım straplerin altına.
Corner protector.
Aferin. Al bakalım straplerimizi.
Kalın strap atacağım. İnce daha kolay kesebilir, bükebilir.
Kalın incenin iki katı tutar. Agresif ol biraz. At onları yere. Cornerlardan da al on iki tane.
Vay be! Attın. Ben nasıl atacağım?
Replay yapabilir miyiz? Bak hocan nasıl atacak.
Vay be!
Şimdi attık. Strap'imizin boyu otuz feet olduğu için güzel oldu. Tam denk geldi. Buralardan bağlayacağız. Daha sonra da öbür taraftan sıkacağız. Düşmeyesin kelebek.
Kelebekler düşmez, uçar.
Atla sırtıma. Sırtıma da binemiyorsun çok uzun olduğun için. Yükseklik korkum yok diyorsun ha.
Benim bu hayatta artık hiçbir şeyden korkum kalmadı be Can.
Şimdi bu tarpı gene onun altına atacağız. Çek çek kendine çek. Şimdi açacağız bunu. bir iki üç karşılıklı açalım. Şimdi eşit şekilde buralar denk gelecek şekilde burayı da aç. Git aşağı bir tık daha çek. Artık aşağı inebilirsin. Çek biraz daha. Şimdi bir tık da oradan çek. Öbür sol taraftan çek. Şimdi tut beni, atlıyorum. Yük de sallanıyor var ya. Bağladık ama gene de sallanıyoruz. Bir iki tane bancı atıyorum. Ne olur ne olmaz diye strap yapıyoruz ama uçabilir. Birer tane yeter. Bir şey unuttuk. Bir tık bunu böyle çevirmemiz lazım. Onu anlatacağım şimdi sana. Bir tane böyle çeviriyoruz. Çünkü hafif sıktığımız için rüzgar da dik durursa rüzgar vuruyor. Bunu böyle böyle sallıyor, açıyor. Böyle bir tane çevirdiğin zaman rüzgar vuramaz buna. Çünkü bunu çok hafif bağlamış olacağız. Bunu bu seferlik böyle takıyorum. Normalde takmamak lazım ama tamamdır. Şimdi diğer taraftan da sıkalım. İşlemlerimize devam edelim. Burayı çok iyi dinlemen lazım kelebek. Muhteşem tarp örneği budur. Gel önden bakalım. Alalım kamerayı. eight foot tarp'tır bunun adı. Yani yanı eight foot'tur. Bak tam denk geliyor zaten. Bunları çektiğin zaman tam. Kapağı da tam denk geliyor. Kapağı attığında burayı kapatacak. Yani çok kolay aslında bu. Ne kadar yük uzunsa tarp o kadar kolay oluyor. Bak buralardan bağlıyorum birbirine doğru. Ufak bancileri kullanıyorum.
Bu kadar basit. Önü bitti yani. Şimdi kapağını kapatacağız. İşi bitireceğiz. Böyle devam edelim. Bu tarafı yap. Ben de öbür tarafı yapıyorum. Eserimiz tamamlandı Kelebek Hanım. Güzel bir eser oldu. Bunda fotoğraf çekilmek lazım.
Çok güzel oldu.
Ön tarafına bakalım. Gayet güzel. Anladın değil mi mantığı? Yanları çekeceksin. Kapağı üstüne kapatacaksın. Olduğu için tam denk geliyor.
Ama göründüğü kadar kolay değil.
Buradan bir tane orta birleşim noktasından attık bunu. Arkayı da dediğim gibi baktım yük ıslansa da ölmeyecek bir yük. Tarpım yetişmiyorsa yeni bir tarp açmam. Öbür tarafın çoğunu sen yaptın. Oo, çok iyi yapmışsın.
Çarşaf gibi yapmışım.
Son yükümüz. Tebrik ederim.
Bence çok güzel oldu.
Vay, Sam Lines'ımızın tırı geldi. Reisler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz beyler? Vay. Yük vallahi güzel bro, ben beğendim. Ağır herhalde bu bayağı. seksen bin pound ha. Vay. Tarp yok kanka, tarp olmaması güzel. Yolculuk nereye buradan?
Ohio.
İyi kanka.
Sizin yolculuk nasıl geçti?
Chicago. Ben kaçıyorum beyler. Görüşürüz kanka. Hadi görüşürüz dostum. Tesadüf denk geldik. Kelebek ne yapıyorsun? Günaydın.
Günaydın.
Oo, yeni tarzını çok sevdim ya. Gel bakalım. Oo.
Kontrol edeceğim şimdi arkayı.
Oo, aferin. Kontrol et bakalım. Nasıl kontrol edeceğim? Var mı bir gevşeme?
İstediğimiz sıkılıkta.
Bu güzel. Güzel, bir sıkıntı yok. Evet kelebek. Belki biraz anlamışındır nereye geldiğimizi ama bilmiyorum anlayabildin mi? Sürpriz olsun, gözlerini kapa diyecektim. Vazgeçtim. İkimiz de daha sonra gözlerimizi kapamayalım hayata bu kısacık yaşta.
Petro'ya geldik yine.
Evet, seni sürpriz olarak Petro'ya getirdi. Petro'da sınav yapacağız.
<laughs>
Hazırlıksız sınav gibi. Şaka yaptım, şaka. Buradan sola dön. Tabelaya bak, U çekmen için en sol şeritte kalacaksın ama tabii genişten girelim. Ha, aferin. İkisini de al böyle şeridin. Güzel.
Bana sana bir sürprizim var dedi.
Ya sürpriz ne olabilir? Senin en çok sevdiğin şey ne olabilir?
Yemek yemek.
Yemek yemek. Yemek yiyeceğimiz kesin.
Ama ne yiyeceğimiz belli değil.
Çok ünlü bir yer.
Steakhouse.
Steakhouse ama çok ünlü bir yer. Rekor denemesi de yapabilirsin.
Ay o söylediğin şey mi?
iki kilo et yiyebilirsen
Yani salatayla yenir ekmeksiz. <laughs>
senden beklerim. Truck parkingi var arkada, gidelim.
Ay çok güzel görünüyor.
Güzel bir yer, çok otantik bir yer. Ben boş yere getirmem kimseyi. Buradan gireceğiz. Genişten al.
Bir Mehmet Uzun abiyle geldim. Bir de babamla geldim. Ben tekten vurdum otuz altı ozu. Hiç sıkıntı bile yaşamadım. Denerdim yetmiş ikiyi de. Off olmam lazım. Sağlık sigortam olsa böyle bir riske girerim. Aa, Sam Lines. Hayda. Ne oluyor ya? Köksal bu. Köksal'la Mert. Bak gene geldik. Çal kornayı. Takip ediyoruz sizi. Mekana geldik. Mekan nasıl?
Yemek yiyeceğiz.
Beğendin mi mekanı? Yemek yiyeceğin için mutlusun.
Çok güzel.
Burada da diğer şoför kardeşlerimizle karşılaştık.
Çok güzel.
Köksal ve Mert. Çok büyük söyledin eti. Yiyeceğine inanıyorum ama sen. Ben seni orada görmek istiyordum. Deneyebilirdin.
Evet ama bugün araba kullanacağım.
Ama bugün de sınavın olabilir. Her an sınav yapabilirim. O yüzden güzel bir seçim yaptım bence. Et geldi şimdi. Et biraz altından olabilir herhalde. Niye bu kadar küçük? Fiyatı da iyiydi. Kaç paraydı o?
otuz dolar.
otuz dolar az yani. on beş on beş domates bedava desen herhalde çok güzel bir tadı var.
Belki altın kap.
Jalapeno mu? Hocaya böyle bir şey yapılmaz.
Challenge. Süper challenge.
Tamam gir hadi. Bir sen vuruyorsun bir ben. Vay. İşte istediğim öğrenci bu.
Sıra sende.
Böyle devam mı edeceğiz? Ne yapacağız? Niye birbirimize böyle challenge yaptık? Bozar mı sandın acaba? Vay, babamla burada sahne vardı, onu hatırladım. Arizona'da inşallah bulacağız Kızılderilileri. Bir sonraki sefer baba gerçek Kızılderilileri göreceğiz. Arkadaşlar gene bir gece sürüşünden merhaba. Çok yağmur yağıyor, inanılmaz derecede şimşek çakıyor, yıldırımlar düşüyor. Yarın sabah erkenden kelebeğin final sınavını yapacağız. Sözlü ve uygulamalı sınavlarımız olacak. Bu tamamen kendi tasarladığım bir training sınavıdır. Bakalım geçecek mi, geçemeyecek mi, veda edeceğiz mi? Ben geçeceğine inanıyorum. Hikayenin sonuna geldik. Yağmurlu bir günde başlamıştık. Şimdi gene yağmurlu bir günde sınavımızı yapıyoruz. Her şeyin başlangıcı yağmurlu bir günde oldu. Herkesi tetikleyen bazı şeyler vardı. Çok önemli bir sınava gireceksin. Buradan ayrıldıktan sonra artık kendi kariyerine başlamış olacaksın. Yüklerine daha güzel yükler ekleyeceksin. Ne kadar zor yük olursa olsun aldın, bağladın, birçok şey başardın. Başarılarına daha yenilerini de ekleyeceksin. Şunu bilmeni isterim kelebek. Bu işte hayat gibi inişli çıkışlı. Tır şoförüsün, zaten bunu bilmen lazım. Bizim işimiz, yolumuz inişli çıkışlı. Bazı günler zor olacak, bazı günler kolay olacak. Ama bunun farkında olmak zorundasın. Pes etmeyeceğiz. Dışarıdan bazı kişiler yapamayacaksın diyecek, başaramayacaksın diyecek. Dinlemeyeceksin onları. Seni her zaman destekleyen insanlar olacak. Ailen, izleyiciler, onun dışında hocan zaten sana inanıyor. Kimse yoksa kendin inanacaksın. Gelecek için düşüneceksin. Amerika'ya neden geldiğini düşüneceksin. Bu hikayeye neden başladığını düşüneceksin. Biz buraya gelenler olarak Biz yüzde birlik şansı olanlarız ve bu şansı sonuna kadar kullanmak zorundayız. Gelecekteki ailen için, çocukların için bugün bazı şeyler başaracaksın. Geriye dönüp baktığında onlar seninle gurur duyacak, sen de kendinle gurur duyacaksın. Bundan yıllar sonra hasta yatağında ölümü beklerken iyi ki güzel şeyleri başarmışım diyeceksin. Zor bir serüven de olacak. Belki yüz kere düşeceksin ama yüz birinci kez kalkacaksın. Seni çok eleştiren kişiler olacak. Starbucks kızları eleştirecek. Cebinde story atan çocuklar eleştirecek. Kimseye aldırış etmeyeceksin. Senin bir amacın var. Unutma ki önemli olan varış noktamız değil. Önemli olan şu andaki serüvenimiz. Bundan keyif alacaksın. Eğlenerek gideceksin. Canın sıkıldığında ara vereceksin. Eğlenmesini de bileceksin. Bu seriye başlarken seni kelebek diye çağırmamın bir nedeni var. Kelebek etkisi nedir bilir misin? Amazon ormanlarında bir kelebeğin kanat çırpması Amerika'da bir fırtınaya neden olabilir. Dünyanın herhangi bir yerinde bir kelebeğin kanat çırpması bütün kelebekleri etkileyebilir. Sen de senin gibi olanları etkileyeceksin ve onlara örnek olacaksın. Bu yüzden senin görevin çok büyük kelebek. Kanatlanıp uçtuğun yerlerde hayallerine gideceksin. Ben sana güveniyorum, izleyiciler güveniyor. Bugün bu sınavı geçtikten sonra ayrılacağız. Belki hüzünlü bir ayrılık olacak ama yeniden tekrar bir yerlerde buluşacağız. Allah yardımcın olsun. Geldik sınavımıza. Bayağı bir şey öğrendin. Inspection'ı öğrendin. Onun dışında yük bağlamanın bütün evrelerini öğrendiğini düşünüyorum. Unuttuğun şeyler olacak mı? Olacak. Önemli olan hatırlamaya çalışmak. Önemli olan o isteği içimizde tutmak. İlk olarak en önemlisi logbook'tan birkaç soru soracağım sana. Kaç saat aralıksız sürdükten sonra yarım saatlik ara vermen gerekiyor?
sekiz.
İlk güne başladığım zaman logbook'ta kendin ne yapman gerekiyor? Uyandın, selamünaleyküm, aleykümselam.
Kendimi on duty'ye aldım. Yani çalışır durumuna getirdim ve P T I'ye girdim.
Tamam, ne giriyoruz? Pre-trip inspection.
Pre-trip inspection.
Sen ne yapıyorsun bu arada?
Ben on beş dakikalık o sürede pre-trip inspection yapıyorum.
Evet, aferin. Kahvaltı falan, makyaj falan değil. Pre-trip inspection yapıyoruz. Günlük kaç saat sürebilirsin?
on bir artı üç.
üç saat çalışabilirsin. Ne olabilir? Yük aldın, ara verdin. Bu aralar da onun içinde gidecek. on dört saat çalışma. Logbook'a yükle alakalı, tırla alakalı ne gibi bilgiler girmen gerekiyor?
Yükü nereden aldığımız, nereye götürdüğümüzün adreslerini, yükün bilgisini, yani trailer'ımızın ve truck number'ımızı girmemiz gerekiyor.
Evet.
Yükümüzü taşıdığımız aracın tracking'i için.
Her zaman orada tracking olacak yani. Ne, ne yapıyorsan o senin bir aynandır. Story atıyor gibi oraya da bilgileri her zaman gireceğiz. Gülme hocaya, hocaya gülme. Sınavdasın, ciddi ol. Logbook bölümümüz bitti. Daha az sonra genel puanlamada değerlendirilecek. Tarpımız bu. Tarpımızda bancileri bir tane bakalım, bağla bakalım. Nasıl bağlıyorsun? Nasıl çıkarıyorsun? Nasıl bağlıyorsun?
otuz saniyede bir tane strap'i elinle katlamanı istiyorum. Bu benim için çok önemli. Hız çok önemli. Ne kadar bildiğin önemli değil. Bunu icraata nasıl döktüğün önemli. Yarın bugün yağmurda, karda kaldığın zaman, üşüdüğün zaman senin bazı şeyleri çok hızlı yapman gerekiyor. Ver ben açarım onu.
Ama benim bunun için aletim var.
Çok konuşma sınav esnasında.
Süre tutacak mısın?
Tutacağım. bir, iki, üç, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aferin. Güzel. Makineden beş saniye fazla yaptın. Demek ki makine olmana az kalmış. Şu ana kadar bütün evrelerden başarıyla geçtin. Park yapacağız. Senden iki çeşit park istiyorum. Birincisini tekte yapman lazım. İkincisine de sadece iki hamlem var. Kabul olma şansı da bu çizgileri görüyorsun. Çizgilerin içinde olsun. I don't care about the other things.
Alright.
Çizgilerin içinde olsun. Birinci park düz git.
Yani şu iki çizgi.
Mavi tırı görüyorsun değil mi ileride?
Evet.
Oradan geri gel. Bir şansın var. Tek şansın var. Düz geri gelmek için. İkincisi de iki şansın olacak. Beyaz arabanın oraya doğru gideceksin. L şeklinde gireceksin. Park yerimizi de kaçırabiliriz. Eğer öyle bir şey olursa direkt sınıfta kalırsın. Çünkü son park yeri burası. Hadi bakalım. Sakın kimseye kaptırma yeri.
Sen sınırdasın çizgiye. Ben böyle düz gelsem kabul olur mu hocam?
Çizginin içinde miyim? İçindeyim. Arka teker değil. Onu düzeltmen için ben öyle bilerek park ettim. Onu artık kendin düzelteceksin. Evet, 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 evet. Bakalım yapabilecek mi? Tek bir şansı var. Hayatta bazen ikinci şanslar olmuyor arkadaşlar. Sometimes you don't have the second chance. Ben de merak ediyorum açıkçası. Yani truck stoplarda unlimited şansı var. İstediği kadar yapabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Bir kış gecesinde bazen orada son parking lot kalıyor. Onun için üç dört tane tırcı beklerken senin dakikalarca o parkı deneme lüksün yok. Oradan biri gelir, elindeki fırsatı alır. O yüzden mümkün olduğu kadar başarıya yakın olmak zorundayız. Güzel geliyor. <laughs> Acaba oldu mu? Bu taraf biraz çok boşluklu kaldı gibi. Tamam. Ah, çizgiye değse bırakacaktım ya. Kıl payı değmemiş. Vallahi değmemiş. Yani kurallara uydu. O yüzden geçti ama bir tık daha geliştirecek. Şanslısın. Çizgilerin içindesin. Geçtin. Şimdi ikinci parkını yapalım. Bu tarafa gideceksin ve geri geri geleceksin. Ve iki hamle şansın var. Bir kere geri, bir kere öne gitme şansın var. Şu şekilde gelmesi lazım, girmesi lazım. Biraz bunların burnundan alması lazım ki o tarafa vurmasın. Avantajı bu dorselerin kısa olması şu anda. Hoca heyecanla bekliyor. Başladı şu anda. Çok kritik. Geçti mi geçmedi mi en kritik yer şu anda.
Güzel geliyor. Bozmazsa oldu bu iş. Kavraması gereken bir nokta var. Doğaçlama artık. Bunun bir kuralı yok. Anladığı zaman bunu bir el alışkanlığıyla yapıyor. Bence az önceki parktan daha da güzel gelecek. Şu anda muhteşem gidiyor. Bazen bozuyor. Onun uyarılarını yapacağız. Bir hak da ben veriyorum. Bu son hakkın. Böyle bir noktadan sonra öne alıyoruz ve parkı bitiriyoruz. Az öncekinden daha güzel bir park oldu. Bir hak da hocandan aldın. Öne çıkma hakkı. Park sınavında geçmiş bulundun. Artık sonuçlar açıklanacak. Evet. İlk çekirgemiz Rademes altı puan alarak sınırdan geçmişti. Fatih çekirgemiz sekiz. Diğer bir çekirgemiz daha vardı. Sena çekirgemiz de sekiz puan alarak geçmişti. Sana puanım on. on numara bir puan aldın. Gerçekten takdire şayan. Sadece bugünkü sınav değil, genel olarak ben zaten değerlendirdim. Notunu çoktan vermiştim zaten. on üzerinden onluk bir süreç geçirdin. Cübbeni takdim ediyorum. Buyurun, mezuniyet cübben. Buradan fotoğrafçı var, çıkınca anlaşmalı olduğumuz. Oradan gidip mezuniyet fotoğrafını çekersin. Şimdi kep atma töreni var. Kepini atıyorsun. Tutamazsan gene geçemiyorsun. At bakalım kepini. Güzel, aferin. Tebrik ederim seni bu uğurda. Bol şanslar dilerim.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Ee, ben elimden teşekkür ederim.
Bana çok emek verdiniz. Sağ olun, var olun.
Artık bana veda etme vakti geliyor. Veda etmeleri çok yapamam ama bir kadın ne zaman gideceğini söylemez ve bir adam nasıl veda edeceğini bilemez. Son bir hediyem var. Sana bir kelebek anahtarı aldım.
Teşekkür ederim.
Kaybetmezsin. Kanatlanıp uçtuğun yerde başarılarının devamını diliyorum. Eşyalarımı toplayayım yavaştan.
Ben de gideyim.
Artık tır senin. Yapacak bir şey yok. Bitmişse bitmiştir, sonu değildir ya.
Bunu hep saklayacağım.
Bir çantam var. Onu da alır giderim. Güle güle. Kendine iyi bak.
Bana verdiğin her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak hocam.